Merhaba abiler, sarışınım, adım Justin. Hadi dans edelim birlikte, sizi çok sevdim. Bir şarkı yapalım, adı da olsun Sorry. Hadi dans edin benim için.
Noli. Sırtım ağrıyor.
Aa, teyze özür dilerim.
Teşekkürler Justin, artık hayranınım senin.
Niyetim iyileştirmek değil öldürmekti. Çünkü senin mirasına göz diktim.
Hı?
Teyze vurma, özür dilerim. Ha.
Sus lan.
Ah, çocuğum olmayacak teyze, özür dilerim.
Allah'ın belası.
Çek bıçağı teyze, özür dilerim. Ah.
Hain evlatsın sen Justin. Bana bulaşmayacaktın, hadi siktir.
Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim.
<laughs> Tam bir ibnesin sen Justin. Bana bulaşmayacaktın, hadi siktir.
Teyze çekil benim sahnemden, popon kocaman. Gidip yemek yapsana, evde bekliyor kocan. Hemen buradan gitmezsen kafana geçireceğim borcam.
La terbiyesiz, uçarsın bir koysam.
Teyze artık bir rahat bırak bizi.
Hadi lan.
Moruklar için değil bu parti.
Ağzını topla lan.
Yaşlar için geldi uyuma saati.
Çok seksi bir yaşlıyım ben Justin. Şimdi twerk'ümü izleme vaktin.
Teyze yapma bize bu işkenceyi.
Sanırım kusacağım.
Lütfen dur, kes artık şu twerkleri.
Sanırım bayılacağım şurada.
Teyze dur, biz döveriz Justin'i.
Hadi gençler artık uzatmayın. Kaçırıyorsunuz twerk vaktini.
Çok sevdim twerkleri. <laughs> Şu popoları seyredin. Bu çok hipnoz edici.
Sonunda hipnoz oldu Justin. Gelin onu twerklerle dövelim.
Özür dilerim. Dövmeyin beni. Özür dilerim.
Şimdi size itiraf etme vakti.
Aslında yaşlı teyze de bendim.
Evet, Sorry parodisini izlediniz. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ayrıca abone olmayı da unutmayın. Çünkü daha bir sürü parodi gelecek. Parodi oynayan oyuncuların eğer kanalları varsa kanallarına oradan ulaşabilirsiniz. Diğer parodilerime şuralardan bir yerden ulaşabilirsiniz. Kamera arkası da şurada bir yerde var. Tıklayıp bakabilirsiniz. Ayrıca diğer kanallarıma, oyun kanalım ve bir müzik kanalım daha var. Şuralardan ulaşabilirsiniz. Birazdan şuradan çıkarlar. Son olarak benim en çok etkileşimde bulunduğum yer Instagram. Instagram hesabım şu yukarıda vardır. Onun dışında Facebook grubu kurdum. Ona da beklerim. Hadi hoşçakalın. Diğer parodilerde görüşmek üzere. Bye bye.